Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Prolar. Bugün Roblox Brookhaven çekiyorum. Oynuyoruz. Ama bu sefer Roblox Brookhaven farklı. Bir zengin, bir kötü zenginin bir mağdur duruma düşen fakire ne yaptı, nasıl davrandığını size göstermek istiyoruz. Ve bu sadece bir fragman. Bunun devamı da gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Çünkü artık yeni, yeni videolarla karşınızda olacağım. Yine dur. Bak, bu sadece bir film. Bakalım. Gir başlatacağım. Lütfen, lütfen para verin çocuklarım 5 gündür aç. Aç. Aç aç. 5 gündür aç. Ablacığım para verir misin? Dilenci değilim. Çocuklarımı istediği şeyi alamıyorum. Yok sokak elime görevleri alamıyorum. 5 tane çocuğum var. 5 tanesini de böyle yetindirmeye çalışıyorum. Lütfen. Lütfen çocuklarım 5 gündür aç. Ablacığım lütfen. Lütfen bana para ver. Ablacığım lütfen. Çocuklar şu kayaktan aktiviteler spor yaptırmak istiyorum çocuklarıma. Enerji yeni nesil olsun diye uğraşıyorum. Ama siz beni dinlemiyorsunuz. Lütfen bir duanızı ayrıyetten para bir liranızı alırım. Büyükleriniz, çocuklarım yolda yani elma görüyorlar. Onu alamıyorlar. Onu çocuklar sokaklarda elmalar görüyor. Ama alamıyorum. Param yok. Hoş geldin mi? Lütfen.
Ya gelme. Ama gelme. İğrenç kokuyorsun. Kokuyorsun.
Sen görürsün oğlum. Seni ve artık gerçek yüzümü gösterme zamanım geldi. Kaç günden beri ben böyle sokaklarda geziniyorum. Bunu sokak artık gerçek yüzümü gösterme zamanı. Şunları ben şuraya atacağım. Yok, burada değil. Bunlar benim özel kostümüm. Gerçi benim... Ha, neyse. Masraf etmeyelim. Artık o zengin kişiye verilmesi gereken cezayı ben vermeyeceğim. Evet. Artık zamanı geldi. Evet. Makinesi de bozulmuş ya. Artık yukarı, yukarı gidip gerçek yüzümü gösterme zamanı oğlum. O zaman geldi. Ben süreyim de.
Ama varsın. Dükkan açacaksın.
Ben kapıyı çalayım.
Artık zamanım geldi. Şimdi artık intikam vakti geldi. Anladım. Tamam deyip şöyle. Yani şurada yüzümü de yıkayayım. Kuluk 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 kuluk.
Oğlum neredeydi lan bunun evi?
Abi bankanın orada.
Hani lan bunun evi? Ha, tamam. Bakayım. Lokasyon tamam. Tamam, arkaya emanetleri koydum. Gidelim bakalım bu bana neden para vermezmiş. Orada ekmek paramı kazanıyorum oğlum.
Kimse.
Neredesin lan sen?
Alo, söyleyemem. Nerede olduğumu söyleyemem. Hemen
Aha, nerede olduğunu buldum senin. Bir arası.
bankanın içindeyim.
Neredesin lan sen? Şu gizli yerdesin değil mi oğlum? Çünkü sen hep buraya saklanıyorsun. Buraya bulduğundan beri hep benim tanıdığım bu zenginler buraya saklanır. Banka lokasyonu. Lokasyon bankayı gösteriyor. Ha, ben şuraları yine de bakayım.
Hemen geliyorum lan. Kim bana hesap veriyormuş? Ben ona hesap veririm. Neredesin oğlum sen?